Cumhuriyet Halk Partisi İskenderun İlçe Teşkilatı Gençlik Kolları'yla birlikte bu yıl yüz birinci yıl dönümü kutlanan on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla atanın manevi huzuruna saygı çelengi sundu. Törende konuşan C H P İskenderun İlçe Gençlik Kolları Başkanı Avukat Erdem Harmanoğlu, bugünü işgal protokollerini yırtıp atan, Erzurum ve Sivas'ta Cumhuriyet tohumlarını serpiştiren Büyük Deha Atatürk'ün Samsun'a çıkışının yüz birinci yıl dönümü olduğunu söyledi.
Emperyal himayeyi elinin tersiyle iten özgürlükçü, devrimci ve yurtsever bir iradenin tezahürüdür. Fakat aynı zamanda biz gençlerin bayramı da olan on dokuz Mayıs, Bandırma vapuruna binip vatanın her metrekaresini işgalden arındırmaya and içen, kan emici emperyal kuvvetlere diz çöktüren kurucu Cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de sembolik doğum günü olarak kabul edilmektedir. Bağımsızlık ve devrim ateşinin yakıldığı bu özel gün biz gençler için de büyük bir anlam ifade etmektedir. Maalesef bugün seksen bir ilimizde de pandemi süreci sebebiyle özel önlemlerle kutladığımız on dokuz Mayıs, her ne kadar sokaklarda el ele olamasak da Türkiye'nin en ücra köşesine kadar milyonlarca gencin ve milyonlarca yurtseverin kalbinde coşkulu bir bayram olarak kutlanmaktadır.
C H P İlçe Başkanı Yusuf Mansuroğlu da on dokuz Mayıs Cumhuriyet tarihinin önemli kilometre taşı olduğunu vurguladı.
dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Cumhuriyet tarihimizin önemli kilometre taşıdır. Ülkemizde tarih yazılan, ulusumuzun makus talihini değiştiren, anti-emperyalist mücadeleyi ve tam bağımsızlığı hedefleyen bir işaret fişeğidir. İşgal altındaki ülkemizde Amerikan mandalığı mı, İngiliz himayeciliği mi benimsenmelidir? Tartışanlara Mustafa Kemal tek seçenek koymuştur. Ulusal egemenliğin esası olan tam bağımsızlık ve çağdaşlaşma. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda başlayan kurtuluş ve aydınlanma yürüyüşü bütün umutsuzlukları yıkarak saltanat ve halifeliği sonlandırmış, bölünüp parçalanmak istenilen vatan toprağında laik cumhuriyeti kurmuştur.